Tatlı kedi dışarı çıktı. Ay. Kedi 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 oynuyor mutlu dan. Oyunları çok seviyor ile. Koşuyor hızlı, zıplıyor hep. Cik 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 cik. No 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 ev. Kedi oynuyor. Kedi çok mutlu. Bir dördü bir cücü zero mula. Cik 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 cik. No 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 no. Küçük civciv merhaba dede. Arkadaş oldular hemen. Cik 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 cik. No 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 de. Kedi oynuyor. Kedi çok mutlu. Kedi suya gitmek istedi ve kedi, kedi yüzüyor mutlu. Ama kedi çok korktu ve ve ben yüzemem. Hayır, hayır. Cik, cik, cik. No, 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 ev. Kedi yüzüyor ama kedi korktu. Kedi annesini çok seviyor. Kedi kedi peşinden koşuyor. Kedi önde, civciv arkada. Herkes güldü, çok eğlendi. Ah! Su, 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 no, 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 no. Herkes güldü, çok eğlendi.